2025 yılın bomba kampanyası. Kağızman Dereler Mahallesi'nde 7 dönüm bahçe. 180 tane kayısı ağacı. Düz bir arazi. Kayısıları genç fidanlar. 180 tane kayısı ağacı. 7 dönüm düz bir bahçe, kayısı bahçesi. Bir takım ev, böyle görüldüğü gibi bir takım ev. Yılın bomba kampanyası. Kaç para diyorsunuz biliyor musunuz? 4000 TL. Yetişen alıyor. İnanılmaz bir fırsat. Alana bu zagarı da bedava vereceğim. Ha, bu da bu evin. <laughs> Efendim işte görüldüğü gibi bu bahçe. 7 dönüm bir bahçe. Şöyle gezeyim. Şuralardan gezelim. Bu da ev. Yılın kampanyası dedim ya. Kaçmaz bir kampanya. 180 tane kayısı ağacı var. Düz bir ağaç, düz bir alan. Görüldüğü gibi 7 dönüm kayısı bahçesi. Kayısı siz alın, bu bahçeyi siz alın. Kayısılar parasını ödesin. Kaç para mı? Unutmayın. Sadece ve sade. Sadece ve sade tek tapu 4000 TL. Yanlış duymadınız. 4000 TL'ye 7 dönüm kayısı bahçesi ve bir takım ev sattıktır. Almak isteyene 0538 375 09 43 0 telefonla bana ulaşabilirler.